Sonra güvenlik kamerasından tabii çıkıyor. Yani güvenlik kamerasının açısından çıkıyor ama en son Sinem buradan aşağıya doğru koşturuyor.
Şimdi Hatice, bir mesafeniz var, seyir terasına gidin. Oradaki iddia çok önemli. Ee, tekrar ediyorum, Cem, Diyar ve Alican ifadelerinde onaylıyorlar.
Biz bir taraftan da binelim yine arabaya.
Biz yirmi bir otuz civarı buluştuk seyir terasında diyorlar. Orası tam olarak Sinem'in bırakıldığı yer mi? Burak'ı da peşine gönderip oradan olayı mı izliyorlardı? Onun sağlamasını yapacağız. Şimdi siz giderken yüz on ikiye gelen üç ses kaydı var. O gece saat yirmi bir elli civarı yüz on iki aranıyor. Bakın ilk kayıtta ne deniyor? Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Avukatımız Selma Yıldız yoğunluğu nedeniyle bir süre aramızda olmayacak. Dava yoğunluğu nedeniyle Orhan Hocam. Arabaların üzerine geliyor diyor. Ne çıkardınız bu konuşmada?
Kendini kurtarmaya çalışıyor. Kız orada kendini kurtarmıyor. O araba falan gördüğü yok ki onun o esnada. O hayatını kurtarmaya çalışıyor.
Ama ben bir de arabadan atılmış olduğu hissini alıyorum. Ya da atladı arabadan.
Arabadan at, atladı, ben atladığını düşünüyorum. O dizin, dizindeki izden <clears throat> dolayı, yani oradaki yaradan dolayı atladığını düşünüyorum.
Atladığını mı düşünüyorsunuz?
Tabii atılmış da olabilir.
Anlatın bize ne demek o izle e, atlamış olması?
Şimdi, yani şu e, yanılmıyorsam sağ dizindeydi galiba. Orada bir e, birikinti var. Yani kırmızı sıvının birikintisi var.
Tamam.
Yani o da asfalta düştüğü anda olduğunu düşünüyorum açıkçası ben onun. O esnada. Çünkü kız e, atılabilir ama atlamaya daha mü- müsait durumda. Kaçıyor ya can revaç. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Şimdi seyir tepesine gitsin, sizin söylediğiniz çok mantıklı bir şey. Biz bunu bazı olaylarda da yaşarız.
Nasıl?
Nasıl? İşte bu tarz olayla karışan şüpheliler genelde polis nasıl buluyor, ambulans nasıl geliyor, oradaki gelişmeleri uzaktan izlerler, ona göre de tedbir alırlar. Bu bir tesadüf değil o seyir tepesine o akşam gidilmesi. Ve saatleri de karıştırmışsınız bu arada, bayağı karıştırmışsınız. Biriniz başka anlatıyor, biriniz başka anlatıyor. Ama nedense bunun hiç kimsenin dikkatini çekmiyor. Benim çok aşırı derecede dikkatimi çekti.
Şimdi bakacağız, bütün o çelişkileri soracağım. Üçünün ifadesine tek tek baktık çünkü girmeden önce.
Tabii. Hepsine baktık.
Ekibimiz de oraya gidiyor. Bu o kadar önemli bir iddia ki. Yine burada işin seyrini değiştirecek bir iddia. Hani derler ya, katil olay yerine mutlaka geri döner.
Evet.
Öyle bir şey mi hocam bu?
Yani bu tabii her, her olay için bunu söyleyemeyiz ama bazı olaylarda biz bunu görürüz. İzler, geliyor, izliyor orada nasıl bulunduğu ya da neler, neler oluyor, kız ne yapıyor o esnada. Çünkü eğer dedikleri gibi seyir terası da bu, bu görüntüyü görmek için müsait bir alansa ki öyle olduğunu düşünüyorum ben.
Bakacağız şimdi, göreceğiz yayında.
Bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Onların oradan onu izlediklerini ve saatleri de O yüzden karıştırdıklarını düşünüyorum. Ee, eve geldikleri saat Sinem hastaneye götürüldükten sonraki saate denk geliyor. Ama tabii biz bunu
Ama ne olursa olsun hocam o seyir tepesinde Orhan Bey saat Sinem'in otobanda olduğu saat.
kesinlikle, kesinlikle oraları toparlayamamışlar, yanlış yanlış bir şeyler anlatmışlar.
Yalan söyleyememişler onu.
Onları birazdan dediğiniz gibi seyir terasına geçince göreceğiz.
Şimdi şu yüz on iki konuşmalarına gelelim. Burada arabaların üzerine doğru geliyordu. Ya arabadan atladı ya atıldı ve arabaların ortasında.
Evet.
Bunu netliyor bize.
Kesin. O kesin.
Orhan Bey, peki bu karayolların kamerası bunu göstermiyor mu? Niye göstermiyor?
Ama var mı orada bilmiyoruz ki. Kamera var mı orada? Yani orayı gören bir kamera var.
Karayollarda komple kamera var her tarafında.
Ama bakın şimdi belli aralıklarla belli aralıklarla yapıldığı için bu kameralar, kamera sistemi belki o noktayı görmüyordur.
Tünellerde, çıkışlarda, girişlerde.
Bilmiyoruz yani. O konuda ben bir, bir şey söylemem yanlış olur.
Yani bu da şüpheli.
Ya, ta- tabii ki varsa da alınmışsa da konulması
Evet.
Ya zaten Zihni abi koşarken görüntüsü var.
lazım.
Arkasındaki görüntüsü yok. Çıldıracağım burada yani artık tekrar etmek istemiyorum.
Evet, aynen öyle.
Anormal bir durumlar var yani.
Silinmiş.
Şimdi bu birinci yirmi bir ellide yüz on ikiye gelen ilk ihbardı bu. İkincisi geliyor. Evet. Şimdi bakın biliyor oradaki memur artık yerini o söylüyor şurası mı diye çünkü gelen ikinci ihbar bu.
Tabii.
Burada ne gördünüz?
İkinci ihbar. Yok, teyit ediyor işte yani aslında biliyor.
Teyit ediyor.
Sadece bu ihbarlar değil ki başkaları da var. Üstüne üstlük e, polisin anonsu var. Yani ilk olay yerine varan e, ekibin anonsu var. Ambulans talep ediyor. Yani ihbarların devamında da var. Bu sadece üç tane değil aslında. Onlarca var diye biliyorum ben. O galiba içinden üç, üç tanesini seçerek yaptılar. Çünkü artık polis e, olayı anladı. Birinci ihbarda anladı. İkinci ihbar hemen muhtemelen peşine geldi onun. Polis orada teyit ediyor. İşte mesafe söylüyor, yeri söylüyor. E, artık öğrendi olayı. İlgili birim dediği de emniyete aktarıyor.
Hı hı.
yüz on iki artık tek merkez biliyorsunuz. yüz on, işte yüz on iki falan hepsi birleşti. O da hemen oradan emniyete aktarıyor bilgi. Bir, bir anda vatandaş o, o, o tarafa yönlendiriliyor ve polise de aynı bilgiyi veriyor. Ondan sonra da anons ediliyor, nokta söyleniyor. İşte ekip sevk ediliyor. Öyle söyleyelim yani.
Bir üçüncü ihbar daha getireceğim şimdi ekranlarınıza. Bakalım o ne diyor.
Her şeyden önce duyarlı vatandaşın ihbarı o kadar önemli ki.
Çok önemli.
Bakın polis olay yerine bu ihbarlardan sonra gidiyor. Sinem'i göremiyor. Sinem çalıların arasına doğru sürüklenmiş, götürülmüş olma ihtimali yüksek. Şimdi Orhan Bey, olayı tamamladığımızda ihbarlar yolun ortasında görüldüğüne dair. Arabadan atılmış ya da atlamış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü niye? Sinem bariyerlere varıyor. Ee, bayağı bir metrelerce el izleri var, kanlı el izleri var. Sonra da iç kısımda bulunuyor.
Ama çekiliyor ya oraya.
Yani hep kendini kurtarmaya, kenara gitmeye çalışmış.
Tabii tabii çekiliyor.
Aslında arabaların üstüne gitmiyor. <clears throat> Sinem yolun ortasından kenara gitmeye çalışıyor bana göre.
Bence de. Bence de. Ve o, o noktayı Cemlerin de çok net bildikleri buradan anlaşılıyor. Çünkü eğer seyir terasında dediğimiz gibi görülüyorsa zaten nerede olduğunu biliyorlar. O Burak denen şahsı neden oraya gönderdiler? Ne, nasıl bir irtibatları var? Neden elinde bidon var? Yani onun da şahsı içeriye doğru çektiğini biliyoruz, biliyorsunuz. Ağaçlık alana doğru çekmeye çalışıyor. Hatta kızın, Sinem'in yani üst düğmesiyle fermuarı açık. Polisin bana da bizzat söylediği zaten oydu arkadaşım sağ olsun. Ya ben olmasaydım kıza kötülük yapabilirdi dedi. Yani bu ifadelerde yazmıyor ama şahsen söyledi. Ee, sanırım gittiler.
Ha, seyir tepesine geldi mi arkadaşlarım? Tamam, harikasınız.